Vurdu, alamadı arkadaşlar. Hala takip ediyor olabilir. Az önce vuruş aldığımız tarafa doğru tekrar atıyoruz arkadaşlar. Bakalım vuracak mı tekrardan. Nasip. Yemimizi dibe indiriyoruz tekrardan. Malum sezon yeni açıldı. Havalar da hala soğuk. Balık muhtemelen diptedir yine. Aldım arkadaşlar. Evet. Tam aynı yerde vurdu. Evet. Fladen Nidingen yine iş başında. İnşallah kaçmaz. Fazla büyüğe benzemiyor. Ama çok da küçük bir balık değil. Tabii. Evet, küçük bir balıkmış. Evet. Kepçe arabada. Yanağının kenarından hop alıyoruz.
Nereye? Tamam babam, sen bilirsin. Nereye? Fladen Nidingen. Ağzının kenarında. Evet. Güzel bir balık. Evet, günlerden iki bin yirmi bir iki Nisan turna sezonu açılışına geldik. Oltamızı küçük bir turna ziyaret etti. Onu da ait olduğu yere geri iade ediyoruz. Büyüsün de gelsin. Ve gitti.